Burada da bir Efes üçgeninden bahsedeceğiz. Biraz tempo yapalım koç.
Tamam.
Shane Larkin tepede ikili oyun oynayacaktı. Yani Efes'in kaç üçgen opsiyonu var? Hani böyle bu noktalardan kaç üçgen oluşturabilirsiniz gibi böyle sorular oluyor ya. <laughs> Bulmaca eklerinde eskiden oluyordu ya da bu şeyde kaç üçgen görüyorsunuz diye.
Sen duralım. Yani üçgen çeşitlerine gitmek gerekiyor. Eşkenar, ikizkenar. Hepsini uygulayan bir durum var.
Efes var.
Evet. Burada Larkin de biliyor ki rakip takım adam değişme savunması yapacak ve bunun üstüne hücum inşa edilecek. Devam ettik. Buraya kadar hiçbir şeyimiz yok.
Normal tepe ikili oyunu.
Duralım. Şu anda Larkin adam değişme savunması olduğunun farkında. Boherdis'le Dunston kaldı. Hiç etliye sütlüye karışmadan rakip takımında
Dunston oraya gidecek. Biraz ilerleyelim. Gitsin Dunston. Dunston. Durduk.
ve top içerideyken adam değişme savunması olduğunda kritik noktalardan bir tanesi şu bölgeye bir tane adam koymak. Ve o konuda ters taraftan Dunston'ın koşarak
Moerman'ın.
Moerman'ın özür diliyorum. Moerman'ın o içeriye verilecek pası desteklemesini istiyoruz.
Şimdi devam edelim. Kaç üçgen sayacağız? Bir tane saydık. Moerman koşuyu yaptı. Duralım. 2.
Bu üçgeni biraz genişletmek gerekiyor herhalde. Dörtgene doğru gidiyoruz.
Devam edelim. Olmadı. Duralım. <laughs> Döndük. 3.
Tabii burada Moerman'ın da oyun bilgisini atlamamak gerekiyor. Oradaki kendisi pas açısını veremediği için topu ters tarafa çevirerek içerideki pozisyonu en kötü ihtimal Beaubois'nın oynayacağı birebiri destekleyen bir durum.
Peki şunu bu sezon kaç kez gördük Efes'te?
Yani
<laughs> Çok gördük yani logoda.
çok görmemek gibi bir durum.
Hani şey dedik ya, Ege'de tatil bir Ege kasabasına yerleşmiş diye.
Ama işte o öyle durunca onu tutan bir oyuncu da ister istemez onun başında durmak zorunda kalıyor.
Hem de kim? Pivot.
Zach August.
Evet. Zach August.
Zach August. Yani yapacak bir şey yok çünkü.
Rakibin pivotunu alıp buraya çektin.
Şimdi mesela Larkin'in oyunda olması bir şekilde hiç enerji harcamadan iki tane işte nabzı yükselmedi bile <laughs> oyunun içinde var olması.
Devam edelim.
Ama bu da tabii Anadolu Efes'in alışkanlıkları o kadar birbiriyle uyum içinde ki ve bu maçta da enerjiyi Dunston'dan buldular. Savunmada olduğu gibi hücumda da yine doğru kurgulanmış adam değişme savunmasına karşı kusursuz bir organizasyon.
Peki bir sonraki